Anladık anladık. Bir şeyler geliyor. Neredesiniz? Hadi. Oo! Oo, amcam geldi. Ne oluyor lan? Boğa! Boğa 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 bak bak bak. Nereye gitti o? Bak bak. Bo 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 bo. Gel gel. Hoppa! Comonako. Abi çekil önümden çekil. Bu muydu yani? Ben de çok korkulacak bir şey değilmiş ya. Öbürküsünden daha iyi bu ya. Bak bak. Bak bak bak. Boğa yapıyor. Oley! Rozorro! Gel bakayım. İspanyol şeyi gibi. Boğası gibi oldu. Bu aması keçisi oldu. <laughs> Gel oley! 30 dakikada 30 saniye daha dayanacağız. Neredesin sen? Çok mu gittin? Kafayı mı vuracaksın yeğen? Gel. Lan ben de bir şey sandım ya. Neyse işim gücüm var. Sen postlamaya devam et. Toslamam poslamama. İşim gücüm var. Şimdi dötüme bir tane pençe koyacak diyecektim. Koydu kötü. <laughs> Hadi görüşürüz. Benim işim var. Aa geliyor bak bak gene geliyor. Baba baba baba. Kafayı çarpacağım mı şeye? Hadi görüşürüz. Bir saniye kaldı. Ne oldu? Amcanın yanına git sen de. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Tozo. Sen kimsin ben o işten? Lan? Kurt babayız oğlum biz. Kurtlarız. Kurt yavrularıyız biz. Adama bak. Çakal.